Film. Heh, geldik. Çok güzel gözüküyor. Girelim bari. Hı? İnsanlar da kim ya? Ha, neyse. Bir şey olmaz. Komşu oluruz. Bahçeleri de çok güzelmiş. O eve bakın. Çok güzel. Böyle. Gireyim, bir şey olmaz. Arkamdan biri mi geliyor? Hayır. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Ayaş'taki hobi bahçesindeyiz. Ama Ayaş'taki hobi bahçesinde burada şarjım üç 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 hemen anlatacağım. Ee, böyle bir kamyon. Ayaş'taki kamyon ev arkadaşlar. Bakın böyle ev yani. Burada ıvır zıvırlar var falan. Burada evin içinde, burada koltuk var. Buradaki masa burada olması lazım. Yemek yediğimiz için orada sandalyelerde sandalye, iki sandalye de burada. Artık böyle işte burada <laughs> böyle eşyalarımız var. Burada canı çekenler, canı çekenler için özür dilerim. Burada çok tatlı bir tepsimiz var. Ekmeğimiz. Allah ağız tadıyla yemeğini nasip etsin inşallah. Böyle camda kırık. Piknik sepeti falan yemeklerimiz var. İçinde tabaklar, çatallar. Burada da şeyler var. Bilmiyorum. Bir dakika, bir kısa bir film yapacağım. Bu şey, burada da sarımsak ekmiş yengem. Bakın. Elsi. Bu, burada sadece evi çekeceğim. Bir yerlere çekmeyeceğim. İşte burada bahçe var. Çıkış falan. Tuvalet orada böyle. Hadi. Ee, ben şarkı ekleyemem. Bilmiyorum. Şimdi bakın. L C U. Böyle. Bakın burada böyle fotoğraf çekinebilirsiniz. Biliyorum. Koltuk var. Biliyorum bu vlogumuz çok kısa geçti. Ay birazcık. Hadi ya, bir olana kadar takılayım sizinle. Şu an iki olmuş. İşte böyle. Bakın burası, burası çok güzel. <laughs> Arkadaşlar bakın. Bak bu başlığı buldum. Ee, Ayaş'taki Ayaş'taki hobi bahçesi kamyon ev. Yok. Ayaş'taki <laughs> kamyon ev. Böyle. Burada elim yandı arkadaşlar. Böyle. Evet arkadaşlar, şarjım bir. Hemen kapanışımı yapıyorum. Arkadaşlar kanalıma abone, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma e, abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz, sevdiyseniz. E, sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.